Hepinize selam arkadaşlar. Videoyu biliyorsunuz. Bilin artık bir zahmet yani. Şimdi hazırlanmamız lazım. Değil mi? Değil mi? Hı hı, bence de. Hazırlanmamız lazım. Şimdi o zaman makyajımızı yapmadan başlayalım. Önce kıyafetimizi mi giyelim?
Tabii ki.
Ne yap?
Önce kıyafet.
Tamam. Şimdi biz giyinip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz giyindik.
Gelinin kim olduğu belli değil.
Susar mısın? Susar mısın? Ben bunu istiyorum. Neyse şimdi
Pişman olacak.
Sus. Saçımızı, makyajımızı falan biz yapmayacağız. Şey yapacak. Neydi? Makyöz.
Kuaför ve makyöz ve pırt.
İşte onlar yapacak. Ondan sonra yani oraları
Make-up artist.
Evet o. Hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim size. Şimdi sen nasıl bir saç istiyorsun?
Bu saç olsun. Yok ya, tacımı falan çıkar, böyle daha kısa yap. Kes saçımı.
Tamam. Evet hanımefendi, beğendiniz mi?
Güzel oldu, teşekkür ediyorum.
Evet, sırası da. Evet, şimdi makyajınıza geçeceğiz. Maya Hanım sizi alayım. Maya Hanım sizi alayım.
Ben kendi makyajımı kendim yapacağım. Teşekkür ediyorum.
Peki tamam. Garnier. Garnier Hanım. İşte şimdi neydi lan bu kızın adı? Asya olsun. Asya Hanım, şimdi sizin makyajınızı yapacağız.
Hemen teşekkürler.
Başka bir ihtiyacınız yoksa ben çıkıyorum. Teşekkürler.
SG.
Pardon.
Şey yok.
Bana para veriliyor.
Ya vallahi billahi birazdan da ben evleneceğim. Şaka bu arada, ben asla evlenmeyeceğim ya.
Niye? Evli değil misiniz zaten?
Evli değiliz ki biz.
Neysiniz?
Lan beni tanımıyor musun sen? Sen benim nasıl yakın arkadaşımsın?
Ya, neysiniz siz? Bilmiyorum ki, hiç söylemedin. En son evliydiniz.
Biz hiç evlenmedik.
Yani o kadar çok karakter değiştirdiğim için artık aklımda tutamıyorum.
Sevgiliyiz lan, ne olacağız?
Ha nasıl lan?
Liseli ergenler gibi.
Yok ya, askerlik arkadaşım o benim ya. Canım benim ya.
Liseli ergenler gibi.
Siz de sevgiliydiniz.
Allah Allah. Ama biz genç yani daha küçükken ya
Mesajını tüküreyim.
<laughs> biz
Siz de sevgiliydiniz. Pardon.
ama biz daha yani daha küçük yaşta sevgiliydik.
Kaç yaşındasın sen bakayım?
25.
Neyse ya, benden büyükmüş. Buna bu kadar gülemezsin.
Ay gülerim. Sen kaç yaşındasın?
Ben de 26 yaşındayım.
Niye benden büyük? <laughs>
Yok ya, 19 yaşındayım ben. Üf.
Oha!
O yüzden evlenmiyoruz zaten. Ki evlenmeyeceğim de ya. Üf. Belki de beni ağlatacak yerim bir gün. Onunla boşanmaya uğraşamam ben abi. Çat kapı çıkacağım evden.
Çat kapı gelirim aklına. Neyse tamam yeter. <laughs> Konser verdik.
Ay.
Ama 2 saniyelik.
Evet.
Tamam, çakacağım ağzının ortasına bir tane.
Gelmiyorum lan düğüne.
Bay bay. Ya gitme, gel buraya.
<laughs> Tamamdır. Lan bu karı niye burada? <laughs> Gitmedi hala Deccal.
Dur ay.
Ah, huzuru toplasam iyi gelir.
Ya tamam bırak.
Tuvaletim geldi ya.
Gelemez şu an tuvaletim falan. Şimdi herhangi bir gönüllü olarak damat odasına gidip tamam ne yaptıklarına bak ve bize haber ver çabuk.
Ben! Nerede bu oda ya? Of, geliyoruz. Ya ben şimdi böyle...
Bu ne oğlum?
Oğlum dansöz dediniz, getirdik işte.
Biz mi dedik?
Bu dedi.
La ben ne alaka?
Lan ben mi getirdim?
Evet.
Ay. İşte dansöz getirdim işte. Ne getireyim? Sarışın.
Bu ne?
Sarışın.
Bismillahirrahmanirrahim. Bacım senin burada işin olmaz. Hadi biz seni dışarı alalım bence.
Olmaz.
Kız bu tip, bu varoşu ne yapacağız burada?
Ya Aras, eğlenmeye geldik.
Bununla mı eğleneceğiz? Bu varoşla şu kombine bakar mısın? Kombininde bile hayır yok ya. Ben bile daha iyi kombin yapıyorum he.
Ya başka getireyim o zaman. Ya ama bana böyle demeyin yani.
Ay ay sese bak.
Ya başka mı getireyim, ne yapayım?
Getirme, hiç getirme. Sen bir daha kız bulma. Tamam mı?
Bulurum. Ben bunu.
Tamam götür şunu Allah aşkına.
Hayır. Ya hayır. Abla birden dalıyorum o zaman.
Dal dal. Direkt gir böyle faş.
Tam. Ay çok heyecanlandım.
Aras?
Vallahi konuyla hiç bilgim yok.
Kesin sesinizi! Sen nasıl yaparsın? Ayrılıyoruz, bitti artık.
Vallahi bu senin bu varoş bak bir dur, bir dur, bir dur.
Ya
Bu varoş var ya, bu varoş. Bu getirdi bu aptal saptal karıyı.
ne?
Hiç bilgimiz yok bizim. Vallahi diyorum.
Atlas Aras ne diyor? Ya ben getirmedim.
Bak bak yalan da söylüyor.
Bitti artık burada ilişkimiz.
Yenge ayrıl ayrıl.
Kes sesini, seni de öldüreceğim.
La ben ne alaka?
<laughs>
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Git bak istersen. <laughs>
Ne oldu? Acaba görmek de istemiyorum ben. Gözüm kör olsaydı görmeseydim yani bunları. Ama bakmasam mı ya da? Yola girdik artık, bakacağız. Allahu Ekber! Bu ne? Tipe bak, varoş. Varoş. Varoşluk akıyor. Bu ne? Bu ne?
Yenge vallahi biz de bilmiyoruz. Birden odaya girdi, dans edeceğim falan dedi.
Tipe bak. Tipe bak. Hiç konuyla hiç bilgim yok valla. Valla yemin ederim.
Yalan söylüyor. O getirdi. Parasını o verdi yenge.
Ne? Yalancı pislik.
Kes.
Ya bak gerçekten bak. Özüm bak çok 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 ciddiyim bak, çok ciddiyim. Bu aptal saptal Allah'ın belası karıyı bu aldı. Bak ben balkondaydım hatta bak. Kamera görüntülerini izletirim.
Gel.
Kamera var mı odada bu arada?
Hayır, kamera falan yok.
Ya Allah kahretsin. Bak yemin ederim ki biz bak bu şahısın da hiç bilgisi yok. Bizim hiç bilgimiz yok. Hepsini bu adam yaptı.
Beni niye sattınız lan? Benim ne suçum var?
Sen getirdin karıyı.
Ben senin bronum. Bro.
Bro falan değilsin artık sen benim. Bu benim brom.
<laughs>
Her zaman bu benim brom.
Gidiyorum lan.
Ay adam yok oldu.
Sen bronu nasıl satarsın lan şu karıya?
La ben bu karıya mı sattım? Buna sattım ben seni.
Duymamış olayım bro. Duymamış.
Duymuş ya.
<laughs> Şey ya, Maya ağlıyor da bir bakar mısın?
Senin Maya'na... Ya getirdiğin karıya bak ya. Maya'ya değer mi ya?
Ya bana niye böyle davranıyorsun?
Aa!
Varoştu daha da varoş oldu. Bu ne?
Ya bir de hayır bak tamam dansöz getirsen güzel olsa bari. Ya bu ne ya? Gide gide bunu mu getirdin ya? Ya ben gayet güzel.
Ay!
Sese bak. Konuşma bir daha.
Ya yenge sen Maya'ya bakar mısın?
Bakamam.
Aa, ağlıyor kız.
Git sen bak. Doğru.
Ama gelin odasına girmek. Neyse ya umurumda değil.
Ya girme.
Ay!
Aa, girme.
Ay!
Ben çağıracağım o gelecek, sus.
O giriyor ya.
Bırak.
<laughs> Bana bunu nasıl yapar?
Allah. Odaya giren ağlıyor, şaşırıyor, bir şey oluyor. Ben de bir gireceğim.
Girme abla girme.
Yok gireceğim. İçim rahat etmez. Bismillah. Bu ne? Varoş!
La bu kim?
Ninem.
Varoş! Bu ne?
Oha kız da güzelmiş ha.
Ağzının ortasına bir tane çakacağım. Göreceksin güzeli. Bu ne ya? Bunu kim getirdi? Allah aşkına. Vallahi bu getirdi. Vallahi bu getirdi.
Ya yok ya üf hepsi de beni gösteriyor. Ben şuraya yatacağım ya. Üf.
Bak. Yemin ederim ki Asya. Hepsini şu balkona kaçan adam yaptı. Vallahi hepsini o yaptı. Hiç bilgimiz yok bizim bromuzla ya.
Abi beni niye satıyorsunuz? Bu kadar mıydı Aslı bu? Oğlum bak cidden beni sinirlendiriyorsunuz lan. Niye bu kadar da oğlum? Ben sizin bronuzum. Niye böyle yapıyorsunuz bana?
Bromuz mıromuz değilsin artık.
Gidiyorum lan düğüne de gelmiyor.
Gelme.
Bakın. Haber.
Bay bay. Vallahi hepsini o yaptı. Hiç bilgimiz yok bizim. Vallahi diyorum.
Oğlum adama şaka yaptık da cidden gitti bize kırıldı ya.
Ay. Gitsin ya. Şu aptal saptal karıyı getirdi buraya. Ya bana bak. Sus. Sus. Konuşma. Pislik. İmha edeceğim bu odayı.
Adamın gönlünü alalım ya.
O durduğum bölgeyi var ya sirkeli suyla yıkayacağım.
Ya bak ciddi söylüyorum adamın gönlünü alalım. Bak sen de yani kalp kırıyorsun he.
Aa. Şimdi ne yapayım ben? Ne yapayım yani? Şimdi kalbini kırmamak için gideyim. Ben ne yapayım? Bu kıza mı yanaşayım? Ne yapmamı istiyorsun ya?
Ya tamam eğlenmek için getirmiş işte.
Ya bununla mı eğleneceğiz?
Ya tamam olabilir ama eğlenmek için getirmiş getirmiş işte yani. Adamı niye öyle davranıyor?
Allah aşkına. Senle de arkadaşlığımı keseceğim. Düğüne de kimseyi davet etmeyeceğim. Kendimiz yapacağız. Olacak bitecek ha.
Ya bak.
Tükürürüm şimdi. Çıkar şu kızı odadan.
İyi gel lan. Ya abi.
Sürtük.
Ya bana böyle davranmayın ya. Oğlum sen hala burada mısın? Kırıldım. Çekil lan şuradan. Bak son kez söylüyorum yani. Kırıyorsun beni yani.
Ya tamam bak anlıyorum ama. Bak eğlenmek için tamam kız getirirsin anlarım da. Bunu mu getiriyorsun?
Tam başka getireyim abi.
Getirme, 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 getirme.
Siz bilirsiniz yani.
Ya bak bak bak. Bak şimdi bekle geliyorum. Bekle oğlum bekle sen. Bekle, bekle geliyorum. Gelebilir miyim hanımlar? Çok küçük bir işim var.
Lan niye hala bu çıktı?
Bak şimdi bak.
Bütün makyajım aktı.
Bak şimdi. Hepsini sıraya diziyorum bak. Bak. Bak.
Lan sen kimsin de bizi sıraya izliyorsun?
Hayır bir dakika dururum, sakin ol. Bir dakika bir şey yapacağım o yüzden. Yani sizi seçmekle bir ilgisi yok, tamam mı? Sakin olun. Bak şimdi bu kadar 3 tane güzel kızla eğlenemedin mi? Öküz!
Bana bak Aras, sana buradan bir çakarım.
Ne be? Ne dedik oğlum?
Iy, şununla mı evleniyorsun sen ya?
Ya kes be. Sen kendi kocana bak.
Sana da çakarım.
Varoş bir tane karı getirmiş eğleneceğiz diyor.
Beni burada yüzüme çarpıyorsun. Üzüyorsunuz beni.
Çarparım. Yine başladı düdüklü tencere. Tamam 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 tamam. Ay git git Allah'ın belası git. Bak şu üç güzel kızla eğlenemedin.
Bak Aras, sana buradan bir tane koyarım.
Ne ya? Ne ya?
Sensin.
Ne benim? Güzel kız mı benim? Neyim ben? Evet. Ya.
Yakışıklı olabilirim, onu kabul ediyorum ama
Güzel kız değilim. Bak bunlarla eğlenemedin. Gittin o varoş kızı mı getirdin bize? Vicdansız öküz.
Maya konuşabilir miyiz? Niye herkes sustu? Konuşsanıza. O, I, M, hom, him, hum, hum.
Ya bir arkadaş grubu bu kadar mı mal olur ya?
<laughs> Allah belanızı versin.
Ay al. Senin ben. Ya ağlayacağım ya. Bir şey bir gün düzgün olsa şaşarım bak. Bak şöyle söylüyorum bak. Bak. Özüm.
Sana son kez söylüyorum. Şu iki, o kapının arkasında az önce çıkan iki kişi var ya, o iki şahıs var ya. Onların günümüzde olduğu hiçbir gün normal değil. Anlıyor musun?
Lan senin arkadaşların. Özüme niye bağırıyorsun lan?
Yani. Sen sus lan.
Bana bak. Ben size hepinizden büyüğüm buradaki.
Allah Allah.
Özüm kocana bir şey desene bana.
Konuşacağım. Sus. Konuşma hakkımı kısıtlıyorsunuz.
Lan ben senin ablanı vallahi döverim seni.
Konuşma hakkımı kısıtlıyorsunuz. <laughs> Bak. Sabrım benim taşıyor. Taşıyor. Tamam mı? Git şimdi şunlarla barış. Çabuk git barış onlarla. Düğünümüzü insan gibi normal bir şekilde yapmak istiyorum ya. Ayrıca sen niye hazır değilsin? Öküz. Abla yürü gidiyoruz ya. Gel. Bak.
Öf daraldım lan, çekilin şuradan.
Bak. Adı neydi?
Maya.
Ha. Bak Maya.
Ne var?
Şu düğünü adam akıllı yapıp
Hı.
dağılmak istiyoruz bak. İstediğimiz tek şey bu.
Benim ne suçum var?
Hayır konu sen değilsin zaten.
Sus o zaman.
Ya sen sus. Bak şimdi. O aptal sevgilin var ya senin.
Hı hı.
Hı. O aptal sevgilin o varoş.
Biz zaten onunla ayrıldık. Bak bir kere daha sevgilin dersen senin saçını başını yolarım.
Tamam bak o adam o varoş kadını onların yanına götürmüş. Bir de eğleneceğiz diyor. Peki sen neden Aras'a kızıyorsun? Aras çok haklı bir şey söylüyor şu an yani. Diyor ki
Senin arasında seni de var ya. Aptallar size. Bak makyajım açtı. Çekilin şuradan. Git.
bak sana diyorum ki Aras'ın ne suçu var?
Susuyor musun?
Susmuyorum.
Gidiyorum ben.
Oğlum!
Çantamı ver.
Şu düğünü insan gibi yapmak istiyorum.
Yap o zaman.
Oturun o zaman. Allah'ım ya. Sinirlerimi bozuyorsunuz. Allah Allah ya. Yarım saat sonra düğün başlayacak, haberiniz var mı?
Var. Senin kocan hazır değil. Biz ne yapalım?
İnsan gibi oturun mesela.
Oturuyoruz ya aptal.
Allah'ım.
Bana bak varoş adam.
Efendim yenge?
Bak yenge diyor saçın. Şimdi var ya.
Ne diyeyim lan? Asker arkadaşım diyeyim.
Sus!
Ay.
Konuşma. Aptal. Bak şunun tipine bak. Bak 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 bak.
Ya çirkin, ben de farkındayım.
Niye getirdin? Niye getirdin o zaman?
Lütfen üstüme gelmeyin.
Bak sana ayrıldı şimdi. Mutlu musun?
Ne?
Mutlu musun?
Gideyim de bakayım, gideyim de. O.
Mutlu musun?
Değilim.
Niye en başından yaptın o zaman?
<laughs>
En azından güzel bir kız tutsaydın da birlikte eğleneydik lan.
O. Param ona yetti.
Ya, tutmasaydın o zaman. Tutmasaydın o zaman.
Tamam.
Şimdi bak. Şu karıyı da gönder artık. Yüzünü görmek istemiyorum ya. Bakın. Size tek bir şey söylüyorum. Bu düğünü insan gibi yapacağız. Ve ne yapıyorsanız yapın. İsterseniz sevgilinizle ayrılın. Bana ne? Şu düğünü insan gibi yapacağız, tamam mı? Şu odaya geçin çabuk.
Tamam yenge.
Dur sen geç, sen dur. Sen dur.
Bırak beni artık.
Sus!
Soğan.
O kızın gönlünü alacaksın bir şekilde ve düğünden sonra ne yapıyorsanız yapın. Benim umurumda değil. Önce bu düğünde o kız mutlu olacak. O kız mutlu olacak, tamam mı? Onu mutlu edeceksin.
Tamam. Tamam da ben ondan korkuyorum.
Sus! Bekle, burada getireceğim o kız. Bak şimdi seninle konuşacak. Tekrar buraya içeri girdiğinde mutlu olmazsa
Ne yapacağım?
olacakları sen düşün bence.
Ah, yenge ne oluyor?
Yenge deme bana.
Ne diyeyim? Özüm abla.
Hı. Tamam mı? Duydun mu beni?
Tamam.
Maya.
Efendim abla.
Çabuk gidiyorsun. Şu asansörün önündeki aptal adamla gidip konuşuyorsun. Bak onu dedim ki seni mutlu edecek bak. Sen bu kapıdan içeri tekrar gel de mutlu olmazsan ben onun icabına bakarım, tamam mı? Şimdi git onunla konuş, tamam mı?
Tamam. Ne oldu?